Herkese merhaba. Benim adım Carl. Durmadan müzik dinlemeye nasıl başladığımla ilgili olan hikayemi anlatmak istiyorum. Bunu sevdiğim için yapmıyorum. Anladım ki panik ataklarımdan kurtulmanın tek yolu bu. Ne mi oldu? Siz izlemeye hazırlanırken ben de size hikayem hakkında daha detaylı bilgi vereceğim. Müziği kim sevmez ki? Evet, muhtemelen herkes sever. Müzik, ruh halimiz, durumumuz, bazen de duygularımız hakkında sözler olmadan konuşmanın bir yoludur. Beynimizin bilgiyi farklı şekillerde özümseyebileceğini gayet iyi biliyorum. Ama şahsen benim için ses en iyi yoldur. Çocukken her zaman şarkı yazmayı, müzik yapmayı hayal ettim. Ama gerçekten başarılı olamadım. Bu yüzden sadece dinlemeye başladım. Pek çok genç gibi ben de farklı farklı şeyleri sevdim. Bir süredir heavy metal dinledim. Şu an müzik türlerinden bahsediyorum. Dubstep ve ayrıca tekno dinledim. Sonra her şeyi dinlemeye başladım. İnternet sayfalarında müzik kanallarına girdim ve listelerde ne varsa dinledim. Her türü sevdim. Bazen odadaki hoparlörleri son ses açıyordum ve bu beni çok mutlu ediyordu. Hatta o seste uyuyakalıyordum. Annem gece geç saatlerde odama girip müziği kapatırdı. Hep o seste nasıl uyuyabildiğime şaşırırdı. Ama ben kendimi iyi, çok sakin ve rahat hissederdim. O zamanlar hayatımda bir şey oldu. Yaşadığım olay stresliydi ve duygularımı kontrol edemediğimi hissettim. Size bundan daha fazlasını anlatacağım ama daha sonra. İlk olarak okulda lise öğrencileriyle birlikte üniversite için çalışmaya başladık. Çeşitli uzmanlar sınıfımıza gelip üniversiteler hakkında konuşmalar yaparak hangi bölümü seçeceğimizi sordular. Açıkçası hangi bölüme başvurmak istediğime dair hiçbir fikrim yoktu. Ancak her zaman iyi yazdığım için gazetecilik fakültesine girmemi öneriyorlardı. Bu meslek hakkında pek bir şey bilmiyordum ama internette bir muhabirin çalışmaları hakkında pek çok ilginç makale ve film vardı. Bana öyle geldi ki bu harika bir seçim olacaktı. Çünkü gelecekte bulana kadar kendini aramanı sağlayan iş buydu. Seçimim evde de onaylandı. Böylece seçimimi yaptıktan sonra şehrimdeki üniversitelerden birine kaydoldum. Eğitim yılı sonlu, aynı zamanda hüzünlü ve neşeliydi. Bazılarınızın beni anlayacağını düşünüyorum. Üniversitenin ilk günü biraz hayal kırıklığı yarattı. Bazı nedenlerden dolayı ben hemen harika araştırmalara başlayacağımızı ve bize bir sürü araştırmamız gereken konular verileceğini düşündüm. Ama gerçekte sadece oturup profesyonel dil kuralları, görgü kuralları, nasıl röportaj yapılır, nasıl yorum yapılır, canlı yayın nasıl yapılır gibi konuları çalıştık. Kısacası beklentilerimle yaşadıklarım farklıydı. Buna rağmen üzülmedim. Öğrenmeye çalıştım. İlk 2 yıl sıkıcı geçti. Hiç beklediğim gibi değildi. Annem benim için yaratıcı bir kişilik dedi ve çoğu zaman yaratıcı insanların her şeyde, hatta ekstrem sporlarda bile canlarının sıkıldığından bahsetti. Şimdi bunun kısmen doğru olduğunu anlıyorum. Bir süre sonra stajlarımız başladı. Yerel bir gazetede çalışmak üzere görevlendirildim. Bu gazete çevremizde oldukça popüler. Bu yüzden memnuniyetle kabul ettim. Duvarların çürümeye başladığını, her yerde telefon kablolarının bulunduğu bir yerde ilk işimi aldım. Benimle çok uğraşmadılar. Editör Sayın Dickens bana şehrimize gelen sirk ile ilgili bir makale yazma görevi verdi. Sirk mi?
Benimle alay mı ediyorlar diye düşündüm. Karşı çıktım. Gazetecilik fakültesinde okuduğumu ve daha ciddi konulara hazır olduğum için palyaçolar hakkında yazmak istemediğimi söyledim. Bay Dickens güldü. Tavrını beğendim. Ama sevmediğin konu hakkında nasıl yazacağını, nasıl bir yaklaşımda bulunacağını ve materyali nasıl sunacağını görmeliyim, dedi. İsteksiz bir şekilde sirk açılışına gittim. Yönetmen ve izleyicilerden yorumlar aldım. Birkaç fotoğraf çektim ve kuru bir kısa makale yazdım. Ayrılmak üzereyken gözümün ucuyla önde gelen palyaçolardan birinin seyircilerden biriyle kavga ettiğini gördüm. Küçük kız ona balon vermek isterken palyaço onu agresif bir şekilde patlatıp çocuklardan hayatta ve lanet işinden nefret ettiğini bağırıyordu. Zorlukla sakinleşti. Bir başka palyaço seyircilerden özür diledi ve ardından hızla gösteriye devam etti. Güldüm ve eve gittim. Ertesi gün fotoğrafı ve materyalleri masaya koydum. Editör onu okuduktan sonra ilginç bir şey olup olmadığını sordu. Başımın arkasını kaşıdım ve omuz silktim. Hayır, sirk gibi sirkti. Can sıkıntısından başka bir şey yoktu diye cevapladım. Sonra Bay Dickens bir sigara yaktı ve haberleri izlediğini söyledi. Her yerde palyaçonun küçük bir kıza kaba davrandığını, agresif davrandığını ve işinden nefret ettiğini konuşuyordu. Neden bunun hakkında yazmadın diye sordu. <laughs> Ne cevap vereceğimi bilmiyordum. Nasıl tepki vereceğimi bilmiyordum. Bana bu çok gereksiz geldi. Bu yüzden pek değer vermedim. Sen bizim gözlerimiz ve kulaklarımızsın. Muhabirimize güveniyoruz ama ancak işinizi mükemmel bir şekilde yaparsanız, dedi. Kahretsin. Tüm bunları duymak ne kadar utanç vericiydi. Sandalyede otururken kendimi geliştireceğimi söyledim. Sonra bana daha ciddi ve sıkıcı olmayan bir konu vermesini istedim. Editör şüphe edercesine bana baktı. Bunu yapabileceğini söz verdim. Bana bir şans verdi. Sıkı bir iş mi istiyorsun? Tamam, dedi. 2 saat sonra olay yerine doğru gidiyorum ama yalnız değildim. Yanımda birisi daha vardı. Bu yazı işleri bürosundan bir gazeteciydi. John. Uzun yıllar suç muhabiri olarak çalışıyordu. Şehrimizde bir suç vardı. 2 kişinin öldüğü bir kavga vardı. Dürüst olmak gerekirse çok endişeliydim. Ama hiç sıkılmadım. En havalı haberi almışım gibi görünüyordu. Arabadan iner inmez üzerinde olay yeri polis yazan sarı bir bant gördüm. John cesurca içinden geçti ve eve girdi. Beni de yanında sürükledi. Hayatımda ilk kez kendimi bantın diğer tarafında, suçun derinliklerinde, olay yerinde buldum. Eve girer girmez polisleri, uzmanları gördüm. Hepsi çalışıyordu. Basın rozetli gazetecilere aldırış etmediler. Birdenbire ölüm kokusu burnuma çarptı. Evet, ölüm kokuyordu. Başımı çevirir çevirmez bir kadın ve bir çocuk gördüm. İkisi de yerde yatıyor, nefes almıyordu. O anda şaşkına döndüm. Nefes alamadım. Kocası her şeyi itiraf etti. Evet, çok içmiş ve ailesine saldırmış. Evet, olay yerinde öldüler.
Anne oğlunu savundu. Evet, evet. Sonra da çocuğunu. John'un polisle diyaloğunun parçaları hafifçe kulaklarıma ulaştı ve alnımdan soğuk terler damladığını hissettim. Meslektaşım bana "Carl, Carl, Carl" diye bağırdı. "Ha?" diye sordum. "İyi misin? Bak senin için biraz su getirmeliyim" diye sordu. Korkunç bir durumdu. Panik atak geçirmeye başladım. Çok fena olmuştum. Ne yapacağımı bilmiyordum. Ellerim itaatsizce titriyordu ve sanki bayılacakmışım gibi geldi. John bir bardak su uzattı ama onu geri ittim. Derin derin nefes almaya devam ettim. Dışarı çıktım. Yere oturdum ve telefonumu çıkardım. Müziği son ses açtım ve nefes almaya başladım. Yavaş yavaş nefesim normale döndü ve sakinleştim. John'a oraya giremeyeceğimi yazdım ve eve gittim. O zamandan beri işler benim için ters gitti. Müziği kapatır kapatmaz çocuğu olan o kadını hatırladım. Yine nefesim kesildi ve panik atağım başlıyordu. Bu yüzden artık sürekli müzik dinlemeye karar verdim. Uyurken, yemek yerken kulaklıklarımı çıkarmadım ve biriyle konuşurken sadece sesi kıstım. Arkadaşlarımla dışarıdayken ve duştayken bile müzik dinledim. Ailem önce kızdı ama sonra alıştı. Olaylardan kimseye bahsetmedim. 2 hafta sonra gazete ofisine geri döndüm. Bay Dickens ile konuştuk. Tepkimin normal olduğunu ve buna hazırlanmam gerektiğini söyledi. Ama acele ettim. Her şey hızlı olsun istedim ve bu yüzden de duygularımla baş edemedim. Bu mesleğin beni alaycı, soğukkanlı olmaya mecbur ettiğini fark ettim ve gazetecilik bölümünden ayrılmaya karar verdim. Ailem anlayışla karşıladı ve sonra bana ikinci bir şans verildi ve müziğe başladım. Artık kendi müzik yapıyorum ve bu konuda harikayım. Yine de herhangi bir karar vermeden önce düşünmeniz, her şeyi tartmanız ve kendinize sormanız gerekir. Sonuçlara gerçekten hazır mısınız? Tepkiniz ne olacak ve onunla nasıl yaşayacaksınız? Daha sonra pişmanlık duyduğunuz ani kararlar hiç aldınız mı? Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın. Abone olmayı unutmayın.